Merhaba arkadaşlar, OpenAI'nin en yeni bombası G P T beş nokta bir nihayet on üç Kasım iki bin yirmi beşte geliştiriciler için A P I platformunda yayınlandı. Ve bu G P T beşin hız, akıl yürütme ve kodlama yeteneklerini bir üst seviyeye taşıyan bir iterasyon. Model daha akıllı, daha kişiselleştirilebilir bir yapıya sahip. İki ana varyantı var. Hız odaklı G P T beş nokta bir Instant, basit görevlerde az token harcayarak hızlı yanıtlar verirken, G P T beş nokta bir Thinking ise karmaşık akıl yürütme için dinamik düşünme süresi ayarlıyor. Örneğin basit sorgularda elli token, zorlularında iki yüz elli token kullanıyor. Adaptif akıl yürütme özelliğiyle görevin zorluğuna göre otomatik ayar yapıyor. Reasoning Effort None parametresiyle gecikmeye duyarlı işlerde daha hızlı çalışıyor.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Uzun ömürlü prompt caching ile promptlar yirmi dört saate kadar ön belleğe alınıp takip sorgularında gecikme ve maliyeti yüzde doksan azaltıyor. Kodlama tarafında S W E Benchmark Verified Benchmark'ında yüzde yetmiş altı nokta üç başarı oranı yakalıyor, G P T beşin yüzde yetmiş iki nokta sekizine karşı ve yeni araçlar gibi Apply Patch ile kod diff'leri uyguluyor. Shell ile kontrollü ortamda komutlar çalıştırıyor. Üstelik sekiz yeni kişilik seçeneğiyle yanıtlar daha kişiselleştirilebilir, grup sohbetleri test aşamasında. Şimdi erişim ve detaylara geçelim. G P T beş nokta bir A P I üzerinden tüm ücretli katmanlarda mevcut. Modeller G P T beş nokta bir Chat Latest, G P T beş nokta bir Codex ve G P T beş nokta bir Codex Mini ve ChatGPT'de Instant ile Thinking varyantları entegre edildi. GitHub Copilot ile Microsoft Copilot Studio'da da A B D'li kullanıcılar için ön izleme var. Fiyatlandırma G P T beş ile aynı, ön bellekli tokenlar yüzde doksan indirimli ve ek depolama ücreti yok. Güvenlik için ayrı bir sistem kartı eklendi, hallucination ve sycophancy oranları düşürüldü ama X'te bazı kullanıcılar güvenlik filtrelerinin kullanıcıyı manipüle ettiğini eleştiriyor. Örneğin istenmeyen niyetler atfederek suçluluk hissi yaratıyor. X'teki tepkiler ise karışık ama olumlu ağırlıklı. Geliştiriciler G P T beşin zekasını hızıyla birleştirmişler diyor. Yanıt formatı daha yardımcı ve okunaklı bulunurken kodlama hızıyla araç çağırmada belirgin iyileşme vurgulanıyor. Son üç günde on iki Kasım'dan beri yoğun tartışma var. En güncel on postta en çok bu hız ve kişiselleştirme övülüyor. Ne düşünüyorsunuz? Siz de deneyecek misiniz? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.